Arkadaşlar ben Orhun Veli BATU. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, dikkat ettiyseniz işte incirdir, efendime söyleyeyim işte avokadodur, böyle çekimler yaptım kısa süre içinde. Şapkayı mahsusdan ters çevirdim, hep böyleydi ya. Böyle yaptım hani değişiklik olsun diye. Yani aynı gün içerisinde üç video falan çekmiş oldum. Çünkü fırsatımız olmuyor her zaman. Yani tek yaptığımız iş çiftçilik değil. Çiftçiliğin dışında farklı işler de yapıyoruz. Ee, asıl profesyonel branşlarımız farklı. Bunu biz işte köylü çocuğuyuz. Babamızdan, atamızdan miras düşmüş. Ee, bu bahçelerde oyalanıyoruz. Başka bir şey değil. Ondan şapkayı ters çevirdim. Canı sıkılır hep. Ay, şapkanın yönü hep böyle, hep böyle. Canı sıkılmasın diye ters çevirdim. Kusura bakmayın artık. Ee, neyse ben gene düz tutayım. Şimdi arkadaşlar, narınız varsa, e, budamalarınızı düzenli yapıyorsanız, gübrenizi düzenli veriyorsanız hiçbir sorun yok. Narağacı gördüğünüz gibi çalımsı bir formda çok yıllık bir bitki. İşte e, bazen şey dersiniz ya, benim narımın içi kızarmıyor. Benim narım çatlıyor. Benim narımın içi yapmadı, içi olmadı. Koca bir nar ama içi boş. Bunun bir takım sebepleri var. Bir, sulama. İki, yeterince gübreleme yapılamaması. Yani gübreleme periyodunun doğru olmaması. Doğru oranda doğru ihtiyacı olan gübrenin konmaması toprağa. Yani işte potası eksiktir, bilmem ne eksiktir. E, meyve yapmaz, düşük yapar, kalibrasyonu düşüktür falan filan. Burada önemli olan bir şey daha var. Yazın, kışın biliyorsunuz budadık, yaprakları yokken bizim bunu budamasını yaptık. Şimdi bırakmıyoruz aslında. İşte bizim de yeni fırsatımız oldu. Şimdi bu işlerden pek fırsat kalmıyor. Yani Google'a Orhun Veli Batu yazarsanız çok daha fazla farklı profesyonel yaptığım işleri görürsünüz. Sadece bu iş değil yaptım. Ee, bunu da biraz zamanını kaçırdık. Yani şeye getireceğim. Narın iç yapmamasının, kalibrasyonu yeterli olmamasının nedenleri işte sulamadır, gübrelemedir. Bir şey daha var, o da obur. Obur dallar. Bakın şöyle yakından bakın. Dallarımız var. Oburlar dipte. Bunların temizlenmesi lazım. Bunlar e, ortakçı, asalak. Senin şu meyvendeki içini yiyor. Yani içini yiyor derken bunun vitaminine ortak oluyor. Bunun besinine ortak oluyor. Bizim ne yapmamız lazım? Bunları kesmemiz lazım. Bıç, bıçkım kötü. Bir de bu nar budarken dikkat edin, mutlaka gözlük kullanın. Benim işte bu sekiz on kadar nar var. Bu çekimi yapacağım, sonra ona başlayacağım.
Hep unutuyorum bu gözlük işini. Gözlük önemli. Korneayı bir çizdirirseniz, yani gözünüzü bir çizdirirseniz kalıcı göz hasarına sebebiyet verebilir. Gözünüzü kaybedebilirsiniz. Nar dikeni yaklaşırken göremez. Hele hele yaşlıysanız, yaşınız kırkın üzerindeyse, yakın gözlüğü kullanıyorsanız uzaktan gördüğünüz narın dikenini yaklaşınca göremezsiniz. Ağacı budamak için yaklaşırken yaklaştığınız için dikeni göremezsiniz. Diken korneanızı çizer. Allah korusun kör kalabilirsiniz. Yani görme sorunları yaşayabilirsiniz. Bir de göz doktoruyla uğraşmayın. Mutlaka gözlük takın. Ben numunelik çekim yapmak için gözlüksüz yapıyorum. İşte unuttuk biz de. Siz de unutuyorsunuzdur bazen ama şöyle bir şey temizliğimizi yapalım. Bakın arkadaşlar şu. Şu. Bunları aldık. İçini temizliyoruz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. Bak. Şu. Şu. Şöyle. Bir önceki haline bakacaksınız. Bir de birazdan bakacaksınız. Bassanız bile kendisi görünür zaten bunlar. Obur olduğu için ortakçı bunlar. Çok gözünüzü yaklaştırmayın. Yani bıçkı yaklaşsın, siz kendiniz yaklaşmayın. Araları temizliyorum, dikkat edersiniz. Yani gübremi veriyorum arkadaş, bu nar bir türlü iç yapmıyor dediğinizde geriye bu oburlar kalıyor. Başka bir şey yok yani. Bunlar ortakçı, bir faydası yok. Yazında bu işleri yapacaksınız. Yani üşenmeyin. Bu oburları temizleyin. Narcı arkadaşlara da buradan selamlar olsun. Onların uzmanlık alanı artık.
Yani sıfıra sıfır. Gözlüğünüz yoksa nara yaklaşmayın fazla. Gözünüzü yaklaştırmayın. Şakaya gelmez. İş işten geçmiş olur. Üç kuruşluk iş için gözünüzden olursunuz. Yani şundan alacağınız üç beş lira için yerine koyamayacağınız sağlık sorunları yaşarsınız. Dikkat ederseniz çok kendim yaklaşmıyorum. Dikkat ederseniz dibini temizledim. Bitti, bir şey kalmadı. Bakın aralarda sonradan çıkan, araları sıkıştıran, sonradan çıkan bunları da alıyorum.
Oradan çıkmış arkadaşlar bakın. Bunu sonradan çıkanlar bana şu an lazım değil. Benim meyvem ortak olmasın. Açtım. Böyle dönüyorum. Şu aradakileri alıyorum. Tepeye gitmişler. Tepeleri de indiriyorum. Bak şu aralardan çıkmışlar. Obur bunlar. Bunlar meyvemi ortak oluyor benim. Bunlar gelecek de çıksın. Kışın işte neyse. Yeni taze ihtiyacım olduğunda dipten çıkan dallarda kendime taze dal yaratırım. Dikkat ettiyseniz yukarıları da temizledim. Az bir şey kaldı. Bak şu arayı görüyor musunuz? Bakın. Şunlar, bunları da alacağız. Bak şunları, şunları. O sürgünleri de alacağız. Bunlar meyve vermez. Yani bu yıl meyve vermez. Ama bu yıl hazır meyve verenlerimi de ortak olur. Yani yeni dal yapacaksanız onu artık hasattan sonra tercih edeceksiniz yeni dal oluşumunu. E, dipte çıkanlardan müsaade edersiniz. Size kalmış o. Şöyle. Şuraya aldık. Enerjimi almasın bunlar benim. üç beş narım var. Dikkat ederseniz eski orijinal dalları ortaya çıkıyor. Yeni yetme varsa onları aradan ve dibinden alıyorum şunu. Şuraya dolanalım. Burada kuru bir dal var. Çıkın.
Arkadaşlar ortayı açtık biliyorsunuz ya. Yukarıdan çıkan oburları da alıyoruz. Yani anladınız mı? Yani şey değil. O dibinden alıyoruz namussuzları. Benim besinime ortak olmasın. Üç kuruşun yarıma ortak olmasın diye şu çıkan bu ara yerdeki oburları da test şey yaptım. Şunları da aldım bak yukarıdan. Şöyle alıyorum şunu. Şuradan çıkmış bakın. Yani obur. Yani illa dipten çıkan oburları değil, ara yerlerden çıkan oburları da alıyoruz. Şöyle. Efendim olsun, arkada bir şey var mı? Gözümüzden kaçabilir. Ya onu niye kesmedin de demeyin. Yani gözümüzden kaçtığı için kesmemiş oluyoruz yani. Ya kuru muru varsa arada çıkarıversiniz. Buraya geldik. Az kaldı. Hadi oburları. Zaten oburlar biliyorsunuz şeydir. Kendini belli eder. Nasıl belli eder? Rengi yeşildir. Yaprakları canlıdır. Diğer dallara göre kıyasladığınızda öbürler biraz daha siyah yakındır. Bu daha sarımsı yeşilimsiye yakındır. Renkten bilirsiniz zaten oburları. Bakın. Şu renge bakın. Şunun rengine bakın. Şöyle baktığınızda böyle şöyle. Biri siyah, biri yeşilimsirak. Böyle. Üstteki oburları da temizlemiş oldum. Böyle. Dibinden alıyoruz oburu. Gözümüz için şöyle dö dö dönüyoruz son kez. Şuralarda obur. Şuralarda da olabilir şöyle. Şuraya geldik. Şunlar obur arkadaşlar. Renginden bilirsiniz. Arkadaşlar. Şurada da var. Bak. Rengi. Şunun rengi de bak siyah. Bu yeşilimsirak. Bu obur.
Bak şunlar obur. Kuruya denk geldiniz, kuruyu da alıverin. Şimdi gel şeyi şuradan almışız. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Narda yaz dönemi e, meyvelerin daha kaliteli olması için obur dalların temizlenmesi işlemini yaptık. Şimdilik bu kadar. Umarım tekrar görüşürüz. E, Allah sizlere sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin. E, artık büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpelim. Kendinize iyi bakın.